Baykuş Nasihati. Sahabe-i Güzin'den Kabel Ahbar radıyallahu an Hazreti Ömer'e, "Ya Ömer, kimsenin bilmediği bir şey nakledeceğim sana. Bunu peygamber kitaplarından okudum. Oldukça gariptir." Hazreti Ömer radıyallahu an, söyle bakalım ya Ka'b. Bir gün Süleyman aleyhisselamın huzuruna bir baykuş geldi. Hazreti Süleyman'la baykuş arasında şu konuşma geçti. Ey baykuş, ben biliyorum ki arpa, buğday vesaire hububat yemezsin. Acaba neden? Ya Nebiyallah, Adem ile Havva o hububatı yedikleri için dünyaya sürüldüler. Ben de onun için yemem. Hazreti Süleyman yine, ben biliyorum ki sen su da içmiyorsun. Neden acaba? Ey Allah'ın peygamberi! Nuh aleyhisselamın kavmi suda boğuldu. Ben de suya tevbe ettim. Peki niçin mamur yerlerde değil de harap yerlerde yaşarsın? Harap yerler Allah'ın mirasıdır, sahipsizdir. Ben insanların sahip olduğu binaya konmam. Harabelerde niçin ötersin? Ey dünya nimetlerine aldananlar! Bulunduğum harabeyi görüyor musunuz? Siz de bir gün bunun gibi harap olacaksınız demek isterim. Peki evlerin üstünden uçarken ne diye ötersin? Ne demek istersin bununla insanlara? Ey Ademoğlu, yazıklar olsun sana. Arkanda bu kadar isyan ve günah, önünde de bu kadar keder ve bela varken nasıl dünya nimetlerinden lezzet alıp neşelendiğinize şaşarım. Peki niçin gündüz uyur da gece uyumazsın? Ey Allah'ın nebisi! Gündüz Adem oğullarının nefislerine uyup zulümlerinin çoğaldığı zamandır. Onlardan kaçarım ki zulümleri bana erişmesin. Gündüz uyurum ki onların yaptıklarını gözlerim görmesin. Ya sabaha kadar ne zikredersin? Ey insanlar! Uykunuzu ve gafleti bırakın artık. Ahiret için tedarik görüp azık hazırlayın. Sonra beni yaratan Allahu Azimüşşan'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey baykuş! İnsanlar seni uğursuz sayarlar. Halbuki senin kadar insana merhamet eden ve nasihatte bulunan yokmuş. Öyleyse ne mutlu bana demiş ve uçmuş gitmiş.